Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyuna karşınızdayım. Yanımda özel özel arkadaşım Kanom.
Selamun aleyküm.
Kanoşim. Kanoşim. Evet arkadaşlar, yakışıklısın diyenler yorumlara beş yaz. <laughs>
Eğer tipsizim diyenler de yoruma bir yaz.
Hayır, dört yaz. <laughs>
Tamam hadi dört yazın arkadaşlar.
Arkadaşlar benim komik. İşte arkadaşlar geldi.
Arkadaşlar AhmetSefa Kral çünkü o videonun sahibi. Sen bu blokları al dediğinde alacağım.
<gasps> Yeşil çıktı.
O yeşil.
Uy!
Bana dürbünü verir misin lütfen?
Vermem sana bir daha.
Üç lav kovası. Oh my god. Hiçbir şey vermeyeceğim, tamam. Tamam hadi bana hiçbir şey vermeyeceksen tamam mı?
Vereceğim.
Seni seviyorum.
Hayır! Atlayayım mı arkamda?
Atlama, bütün her şey gider. Vermeyeceksen verme oğlum.
Vereceğim.
Tamam ver o zaman.
Sen benim yakın arkadaşım.
Bana dürbünü ver.
Kano dürbünü. Buz.
Evet arkadaşlar, eğer buzu da ver.
Çat. Çat. Çat.
Oğlum niye pantolon veriyorsun lan?
Çat. Çat. Evet, bu da var. Bunları verdim sana.
Şunu koyalım, bir de şunu koyalım.
İki lav kovasına vereyim. Üç lav kovası çıkmış.
Bak şimdi toprakları verir misin? İhtiyacım var. Lütfen.
Bekle şunu giyeyim. Tamam.
To- toprakları versene hemen. Ben mekanizmayı ayarlayacağım.
Tamam.
Sen buraya koy dediğinde koyacağım.
Al sana toprak. Bak ruh. Bak. En taşı bile var.
Ne?
Sonra nedir taşı?
Tamam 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 tamam. Hadi.
Bütün taşları sana veriyorum.
Bir tane daha toprak versene. Bir tane daha toprak ver.
Sana bütün her şeyi veriyorum şu an, blokları. Sen yapacaksın çünkü.
Bloklar benden.
Al, bütün bloklar senin.
Bekle dur şimdi. Koymayacağım bir şey. Toprak kazıyorum. Bir tane toprağa ihtiyacımız var.
Ben ben şuraya sandığı koyacağım. Böyle sandığı.
Bekle şimdi. Ee, bak.
Altın elma var. Altın elma var.
Onu koy koy koy, kaybetmeyelim.
Koy koy. Yemeklerimizi buraya koyak.
Köp e, kö şey fidanı da koy, fidanı da koy, fidanı kaybetmeyelim.
Yemekler.
Fidan çok güzel.
Böyle yemekleri kaybedersek ne neyle oğlum, taş mı yiyeceğiz biz?
Bak kemiği de koy. Kemik köpek için lazım olabilir.
Evet.
Şimdi bak sen şunu çekilsene bak. Şimdi bu bir blok lav kovası diye hatırlıyorum. Sonra buradan da taş mekanizması olacak.
Hayır, altına bir tane daha kaz.
Buradan da su değil mi?
Hayır bak, altına bir tane daha kaz. Hayır, altına bir tane.
Şurayı kaz.
Evet, kaz orayı. Şimdi lavı koy, lavı koy. Lav, şuraya.
Nereye? Buraya mı?
Evet koy.
Buz. İlk önce buzu koyalım ben.
Hayır. Lavı koy.
Koydum.
Bak gidiyor. Cut. Bak oraya geçemeyecek. Şimdi buzu koy. Buzu koy.
Koydum. Kırayım mı?
Kır.
Çat.
Oh! Kazma kimde?
Kazma yok ki.
Ha, şimdi buradan karşıya kaçacağız. Karşıya geçmek için ne yapacağız? Bunu nasıl kıracağız?
Öyle bekleyecek. Bütün gün bekleyecek.
Bekle. Ben elimle kırmaya çalışacağım.
Hayır. Çalış. Çalış bakayım. Çalış bakayım olacak mı?
Şey olursa güzel olur. Ben kırarım böyle biraz.
Çıt.
Lan!
Ayakkabı. Neden? Al suyu alabilirsin çünkü bir tane boş kovamız var. Çıt. <laughs>
Ya obsidiyeni kıralım.
Belki kılıçla kırmayı denersek ne de kar.
Yok kılıçla kırma oğlum, fena olur. Sen toprakları falan kaz.
Ay sende bir sürü şey var ya, bir sürü blok.
Ben blokları kullana durayım, sen de toprak kaz bana.
Hay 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 hay. Bekle kırmayı deneyeceğim. Kırmayı deneyeceğim kılıçla. Çık çık. Çık sana vururum ve ölürsün direkt.
Ben koymaya başlayayım mı?
Koymaya başlar. Çarp.
Sormasayıp burada mıydı lan?
Çarpma iki, kırılmazlık üç.
Buradan mı gideyim?
Hayır direkt öbür karşıya. Öbür.
Buradan.
Dürbünü bana versene be. Dürbünü ver. Dürbünü ver bir de.
Kano dürbün. Çalışacağım. Gözükmüyor oğlum ki. Gözükmüyor oğlum. Ne yapacağız? Ben buradan gideyim mi? Gideyim mi?
Vurayım mı?
Vurma oğlum.
<laughs> Arkadaşları unuttuk biz ya. Allah Allah.
Tamam hadi sen konuşa dur.
Evet arkadaşlar biz şu an bu benim benim şapşallığım yüzünden yanlış yaptık.
Neyi yanlış yaptık?
Ee, taş taş makinesi. Hayır.
Olsun olsun, bir topraktan bir şey olmaz.
Bekle şurayı kapatacağım. Tır, tır, tır. Evet artık oradan düşemeyecek bir toprak.
Bak bence fidanı bir yere koymaya başlayalım.
Bak şuraya koyalım. Bak şuraya bak. Şu kazdığım yere koyak.
Bekle buradan büyütelim, dur.
Ah!
Dur. Eğil. Bekle.
Burada eğilerek gitmek lazım arkadaşlar. Ben fidan nerede?
Skyblock o kadar. Fidan bende. Fidanı, fidanı buraya koydum ben.
Fidanı şuraya koy. Koy.
Gel gel gel. Boş ver sen.
Bir şuraya inek. Bir şuraya inek kankilaton. Kankilaton bizi şuraya atar mısın? Yok. Burası bizim güvenli bölgemiz. Buradan hiçbir şekilde düşemeyiz.
Yağmur bitene kadar arkadaşlar burada bekleyeceğiz. Bence kaydı durdur. Arkadaşlar beklemesin.
Evet.
Arkadaşlar biz geliyoruz.
Ding.
Bana doğru bak. Arkadaşlar biz burada bekleyeceğiz.
Yağmur dinene kadar. Şuraya, şuraya kapatabiliriz.
Tekrardan döndürebilirsin. Oğlum geri gel düştü.
Evet arkadaşlar biz bir kan çıkıp geldi. Sonra biz böyle bir şeyler yaptık. Yatağa da alak. Çık çık yatağı alacağım.
Al.
Heh.
Şu odunu da alayım.
Çat.
Aşağısında boşluk değil değil mi? Değil. <gasps> Odun düştü.
Aşağıdan.
<laughs>
Ağaç arkadaşlar büyüyebilecek kadar olması lazım. Şimdi ben ben de.
Su yok. Koy.
Ne zaman?
Şimdi.
Nereye koyacağız?
Ee, ağacın yanına. <laughs>
Ağaç yanar.
Su. Ağacı mı yakar?
Hayır, alev.
Hayır. Onu koyma. <laughs> O zaman her taraf yanar, bizi öldürür.
Tamam, bunu koydum. Sonra bunu koydum. Burayı açtım değil mi?
Yatağı da çakalım şuraya. Yatak da bende kalsın. Yatağı şuraya koyalım. Kim uyuyacak?
Ba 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 ba.
Hadi. Hadi gidelim artık şu adalara ya.
Tamam, sakin.
Yoksa kafana bu taş kılıcı yersin.
Ha. Şimdi ilk önce alevi mi koyalım, suyu mu koyalım? Su çünkü burada olacak.
Hmm.
Alev de burada. Tamam.
Hmm. Ee,
Üç hakkımız, iki hakkımız kaldı. Hadi hangisi?
su.
Suyu mu koyalım ilk önce?
Evet.
Bence ilk önce lavı koyalım.
Evet. Bence de.
Bismillah koyduk.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Çat.
Kırma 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 kırma. Sakın kırma. Hiçbir şey kırma. Hiçbir şey kırmayalım.
Evet.
Şimdi bu tarafa doğru gidelim.
Evet. Koy blokları. Sen de bütün blok.
Lan düşüyordum, dur. Şu an e, şeyi al, şeyi al.
Eğilerek gör, eğilerek. Evet.
E, sandığı al, sandığı. Geçemeyiz yoksa. Allah, bazıları düştü.
Altın elma düşmedi. <laughs>
İyi ki düşmemiş arkadaşlar, düşseydi.
Ve altın avuç da düşmedi. Balıklar da düşmedi. Et de düşmedi. Karpuz da düşmedi. Yatak da düşmedi. Tavuk, tavuk, pişmiş tavuk da düşmedi ve bu da düşmedi. Tavşan eti midir nedir artık bu ya? Şu adaları çok
Blok var mı lan acaba? Aa, bir sürü varmış. End blue.
el bloğunu dünyaya koyan Kaan. Dırıt, dorat, dorat, dorat.
Ne kadar kaldı?
Ee, birazcık kaldı çünkü bayağı görünüyor. Slap yap, slap.
<laughs>
Slap. <laughs> Yapacağım.
Tamam tamam dur. Crafting table var mı?
Ay. Hmm, bilmem. Bilmem var mıdır?
Yoktu. Yok mu?
O zaman elimizle yapalım. on altı tane.
Şunları yapalım.
Crafting table. Dur bekle. Çanta e, zaten sandık yok. E, evet. E, yapıyorum.
Sandık bende.
Crafting table crafting table yaptım. Bir tane crafting table'dan.
Şimdi slablerimizi yapalım.
Sonra slab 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 slab.
Burada. Oo, slablere bak. Slab de yapabiliriz daha çok. Daha çok da slab yap. Bak pa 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 pa. Bir tane daha var.
Tamam. Dur, onu sonradan tekrardan kullanırız.
Ee, düşürme beni.
Dırın dırın geliyorum seni düşürmeye.
Deren, derererere. Nasıl düşüreceğim kalkanı?
Yanıma gel.
<laughs> Kafa attık birbirine.
<laughs>
<gasps> Soru işareti ağacı.
Oha! Arkadaşlar bakın. Bunun devamı gelecek, hiç merak etmeyin.
Evet arkadaşlar, bu videomu da karlık.
Bay bay.
Bay bay.